Uhu, kreşte oynamak çok zevkli. Hop, hop. Çok güzel. Aa, Smarta da geliyor.
Evet, ben de Smarta'yı getirdim. Hadi bakalım Smarta, sen de oyna arkadaşlarınla.
Merhaba. Hey, Nilo'yu gördünüz mü? Ben görmedim.
Ben de görmedim. Durun bakalım, ben bir arayayım onu. Çok çaldırdım ama açmıyor telefonu.
<laughs> Suratımın haline bak. <laughs> Çok kötü. Kim arıyor ki acaba? Efendim?
Niloya, sesin çok kötü geliyor. Ne oldu?
Simge, suratımda bir şeyler çıktı.
Tamam Niloya, sakin ol. Ben hemen yanına geliyorum şimdi. Çocuklar, ben Niloya'ya bakıp geliyorum. Siz burada güzel güzel oynayın.
Aa, acaba Niloya'ya ne olmuş? Ay, ne olmuş acaba? <laughs>
Niloya?
Simge, bu suratımdakiler ne?
Bu su çiçeği hastalığına benziyor. Ama sakin ol Niloya. Bu her çocukta olur ve geçer.
Ama çok da kaşınıyor.
Niloya dur, kaşımamalısın. Yoksa daha fazla yayılır ve iz kalır. Dur, ben sana bir kaşıntı kremi vereceğim. Evet. Şimdi nasıl hissediyorsun? Kaşıntısı biraz azaldı.
Ama arkadaşlarım suratımı böyle görünce benimle oynamayacak. <laughs>
Niloya, arkadaşların seninle oynarlar. Ama onlara bulaşmaması için bir süre evde dinlenmelisin.
Onun kendini daha iyi hissetmesini sağlamalıyım. Bir fikrim var. <laughs> Niloya bak. Hı? <laughs> O kadar da kötü değilmiş. <laughs> Niloya acaba bugün neden gelmedi kreşe? Niloya, ama yine de bir doktorun seni görmesi gerek. Arkadaşlar, biz doktora gidiyoruz. Bu arada Niloya'yı kreşte kaç tane arkadaşı bekliyordu? Bay bay.